O geceden sonra bu köprü on beş Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Bir süre sonra da iki bin on altı on beş Temmuz'dan itibaren projelendirildi ve Şehitler Anıtı olarak ziyarete açık. Ve sürekli olarak mevcut Cumhurbaşkanımız, zamanında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on beş Temmuz gecesi okuduğu Sela sürekli burayı inletiyor. O yankılarla ziyaretin uhrevi atmosferini oluşturuyor. O gece iki yüz elli bir insanımız şehit oldu. Kadınıyla erkeğiyle on sekiz yaş altı gençleriyle, on sekiz yaş çocuklarıyla, on sekiz yaşın az üstü pırıl pırıl gençleriyle on beş Temmuz şehitler şehitler verdik, gaziler verdik. Hala tedavi olamamış insanlarımız var. Tankların altına insanlar bedenlerini koydular. Bir mühendis otuzlu yaşlarında bir kolunu tankın altına feda ediyor. Herhalde bu kadar vicdansız olamazlar diye tekrar tankın altına geliyor ama tanktakiler vicdansız. Bunlar asker kılığındaki içimizdeki teröristler oldukları için acımadan diğer kolunu da eziyorlar. İki kolu olmadan hayatına devam eden on beş Temmuz gazilerimiz var. Binlerce gazimiz oldu. Kalıcı sakatlıkları olan insanlarımız oldu. on beş Temmuz Şehitler Anıtı. Tankların altında ezilen araç. Ömer Halis Demir. Tüylerim diken diken oluyor. Şehitlerimizin ayakkabıları. Hafıza anıtı burası. Mermi değen camlar burada sergileniyor.
Şehitlerimizin isimleri ve şehitlerimizin kuş olup uçuşu. Ömer Halis'in şehadet anı. Unutma, unutturma diye boşuna demiyoruz. Ve kritik an, Hande Fırat'la FaceTime. Saldırıların olduğu şehirlerin dışında da insanımız tek yumruktu. Sabahlara kadar sokaklar, kamu binalarının önleri, yollar, ana caddeler hep nöbet alanıydı. İnsanlarımız bastonuyla, dedeleriyle, pusetteki bebeleriyle, bebek arabalarındaki bebeleriyle birlikte yürüdük bu gece sabaha kadar. on beş on altı Temmuz tarihin en önemli dönüm noktalarından biriydi. Ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İnsanımız on beş Temmuz kalkışmasını unutmadı. Şehitlerimize minneti hiç bitmedi. Gazilerimizi anmaktan hiç vazgeçmedi. Vatan millet duyarlılığının önemi hiç değer kaybetmedi. Vatanımızın her an tehdit altında olabilme potansiyelinin hep farkında oldu insanlarımız. Vatanseverlerle menfaatseverler o gece ve sonrasında da hep belli oldu, bilindi.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün sonunda Şehitler Abidesi'nin bulunduğu bölge bir kompleks oldu. İşte güzelim camisiyle, çeşmesi, abdesthanesiyle, müzesiyle, üst tarafta müze ve etkinlik alanıyla tam bir kompleks. Çocuklara, gençlere yönelik etkinlik alanıyla tam bir kompleks.
Evladımın gönlündeki kirli.
Bir patır patır ses bu kadar güzel olmamıştı. Çamlıca Tepesi'nin birkaç simgesinden biri. Türk bayrağımız, al bayrağımız, Çamlıca Kulemiz ve Çamlıca Büyük Cami'miz.